Seydamıza bir sofi sordu. Efendim, kollar ayrı olsa da Nakşi olan bir sofi, başka bir Nakşibendi şeyhinin sofileriyle birlikte Hatme-i Hacegân'a girebilir mi? Eşşeyh Seyyid Muhammed Fettah el-Hüseyni Kuddise Sirruh Hazretleri buyurdu. Hatme-i Hacegan, Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin belirlediği temel adaplarla günümüze kadar bozulmadan gelmiştir. Gavs Hazretleri de adaplara çok titizdi ve bu konuya çok önem verirdi. Sekiz şart adabı yapmış olan bir sofi, başka Nakşibendi kollarının hatmesine girebilir. Giremez dersek adapsızlık olur. Gavs Kuddise Sirruh Hazretleri buna müsaade ederdi. Hatme-i Hacegân'a çok ehemmiyet verirdi. Hastalığında dahi Hatme-i Hacegân'ı bırakmadı. Bir defasında kendisi hastayken beraber küçük hatme yapıyorduk. Gavs Hazretleri bizi soluna oturtmuştu. Hatmeyi biz yaptırıyorduk. Taş kabını ilk önce Gavs Hazretlerine uzattık. Ancak Gavs Hazretleri kabul etmeyip sıranın kendisine gelmesini bekledi. En küçük adapta dahi bu kadar titizdi. Nakşibendi tarikatında adaplar çok önemlidir.